Alo. İyi günler. Suna Malikoğlu ile görüşmek isterim.
Kim arıyor?
Cemal Sönmez ben. Gazeteciyim. Kendisiyle röportaj yapmak için randevu almak istiyorum da.
Maalesef mümkün değil.
Bakın bu benim için çok önemli. En azından bugün kendisiyle nasıl gör... Terbiyesize bak. Alo, yine ben. Bakın lütfen kapatmayın telefonu. Ya bugün en azından şirkette mi olacak kendisi onu söylerseniz.
Beyefendi böyle bir bilgi size veremem.
Bakın eğer yanınızdaysa kendisine söyler misiniz? Torunuyla ilgili görüşecektim.
Ne kadar değişik bir konu. Herkes bunun için.
Biliyorum herkes bunun için arıyor. Ama bakın benim için... Senin ben...
Ay bugün çok heyecanlıyım Orhan. Basın toplantısıyla İnci'min varlığı meşrulaşmış olacak. Ben bu bakışı tanıyorum. Hala şu D N A testi meselesi değil mi?
İçim rahat etmiyor bir türlü.
Benim içim gayet rahat. Yeter artık. Bırak da mutluluğumu yaşayayım.
En azından adli tıptan da aynı sonucu alsak.
Orhan Bey gayet haklı bu konuda. Tabii ben de adli tıpta D N A testi yaptırdım ve İnci kesinlikle sizin torununuz.
Bülent harikasın. <laughs> Böylelikle pimpirikli Orhan'ımızın da çenesi kapanmış oldu. <laughs> Ay, alınma Orhan, şaka yapıyordum.
Bülent Bey hoş geldiniz. Bir şey alır mıydınız?
Ya teşekkür ederim.
Arayan soran var mı?
Evet Suna Hanım, gazeteciler, özellikle Cemal Sönmez diye biri arıyor. Ee, artık sesini duyar duymaz kapatıyoruz.
Derdi neymiş?
Aa, bilmiyorum. Ee, herhalde sizinle görüşmek istiyormuş.
İşte bütün gazeteciler gibi o da size ulaşmaya çalışıyor. Nasılsa detaylı bir basın toplantısı yapacağız, merak etmeyin siz.
Doğru. Hadi Orhan, biz de şirkete gidelim de detayları konuşalım.
Bence hiç gerek yok. Basın toplantısıyla ilgili bütün detayları ben hallederim.
Olmaz. İnci ile ilgili bütün işlerle ben ilgilenmek istiyorum. Hadi Orhan, kalk biz şirkete gidelim. Sen de gazeteye uğrar, sonra gelirsin.
Tamam.
Hadi Orhan, şirkete gidelim.
Alo. Heh. Kardeşim ne yaptın öğrenebildin bir şey?
Ee, bak Bülent Bey gazeteye geliyormuş. Şirkette bir toplantı olacakmış bugün. Ee, Suna Hanım da şirkette olacak. Şimdi kapatmam lazım.
Eyvallah kardeşim benim.
Vay kardeşim.
Abi, yalnız çabuk olman lazım.
Merak etme kardeşim, eyvallah.
Kız meselesi demesen hayatta olmazdı abi ama aşka hürmetimiz var yani bil.
Adamsın.
Yer neresi?
Şurası zaten hemen geç kalmayacağım. Malikoğlu Holding var ya.
Vay, yenge orada mı çalışıyor?
Yok. O şirketin sahibinin torunu.
Ah be abi, olmaz o iş yaş. O kızı sana vermezler.
Niye?
Abi sen kim, o kim?
Allah Allah. Sen işine gücüne bak hadi ver şunu. Çıkar çıkar geç şuraya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Suna Malikoğlu paketi var.
Alayım.
Yok size veremem. Elden teslim edilecekmiş.
Yok kardeşim, biz hep alırız zaten. Sen ver.
Siz hep alırsınız da ben veremem. Bakın buraya elden teslim edilecek diye not düşmüşler. Şimdi ben nasıl vereyim bunu size?
Ya oldu. Suna Malikoğlu sana çıkarıp nüfusunu gösterecek. Nüfusuna da alır belki seni. Kapısında çalışıyorum. Bir aydır ben görmedim yüzünü. Transit geçer. Alayım ben.
Yok size veremem ben. Ee...
Alo Hamit. Bu Cemal denen çocuk e, Suna Hanım'a ulaşmaya çalışıyor. Bu kimlerle takılıyor, e, nereye gidiyor bunları tespit et. Bana bu adamı bulacaksın. Mutlaka bulacaksın. Bana bak. Bugün burada benim haberim olmadan kuş bile uçmayacak, tamam mı?
Tamam efendim.
Ahmet, Necat, siz ikiniz gazeteye gidiyorsunuz. Bu Cemal nerelerde geziyor, kimle konuşuyor, kimle görüşüyor, hepsini öğrenip bana haber veriyorsunuz.
Tamam efendim.
Hadi. Hadi gidelim.
Abi İnci nerede?
Ne oluyor Cemal?
Cemal, neredesin? Öldüm meraktan.
Ya senin telefonun da bende. Nasıl arayıp haber vereceğimi de şaşırdım. Adamlar peşimize düşmüşler. Her an buraya gelebilirler. Gittim her yeri araştırıyorlarmış. Gazetedekiler buraya defalarca geldim. Gitmemiz lazım hadi. Abi kusura bakma. Biz ne gördün ne duydun tamam mı?
Tamam. Dikkat edin.
Abi geldiler.
Geçin, geçin tekneye geçin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Rasim midir, Rezmi midir? Öyle biri varmış, ona bakıyoruz.
Rasim benim, buyurun.
Biz Cemal'i arıyoruz.
Cemal, Cemal. Ne iş yapar bu Cemal?
Gazeteci Cemal. Buralara takılıyormuş.
Ha, Cemal bana borcu vardı. Ara sıra gelirdi, şimdi gelmiyor. Bulursanız bana da getirin.
Bakın içeri.
Bakın istediğiniz gibi. Beyim, isterseniz size teknede bir sofra açayım. Mangalada bir lüfer. Ha?
Arkadaş, biz Cemal diyoruz, gazeteci diyoruz. Sen tekne diyorsun, lüfer diyorsun ya.
İçeride yoklar.
Neyse, al şu kartı. Cemal'den haber alırsan bizi de haberdar et. Hem senin hesabı da kapatmış oluruz. Hadi eyvallah.
Güle güle beyim. Cemal, Cemal, Cemal. Gittiler, gittiler. Ama siz biraz daha saklanın. Belki yine gelirler.
Adamlar öldürecekler bizi Cemal. Peşimizi bırakmayacaklar. Beni teslim et Cemal.
Ne yapayım?
Beni teslim et, sana bir şey olmasını istemiyorum. Seni de öldürecekler çünkü.
Ben seni teslim edersem ölürüm esas. Tövbe tövbe.
Bir suçun günahın yokken
E senin suçun günahın ne? Suna Hanım'ın torunu olman mı? Sana yaşattıklarının hesabını verecekler.
nasıl verecekler?
Madem işin içinde ölüm var, biz de oyunumuzu büyük oynayacağız. Alo Zeki. Cemal ben. Çaktırma. Sana gene işim düştü. Dinle oğlum beni. Bak şimdi.